Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Selim görevi serisi yapıyoruz. Şimdi ilk önce topu ile bir ulti doldur demişti. Hemen dolduralım demiş. Ama bunlar benim kendi görevlerim. Ulti doldurdum, attım yani. Bu kadar basit miydi? Eğer yapamazsam bir kutu bir kutu aç dedi. Kutu da var yani. Ama doldurduğum için açmıyorum. Böyle siz de yoruma yazın. Senin Brawl Stars'ta şöyle karakterde şöyle şöyle yap. Yapamazsan bir mega kutu, iki mega kutu falan bir şeyler böyle. Büyük kutu, küçük kutu falan aç falan diyebilirsiniz. Veya taş al, taş kes falan diyebilirsiniz. Neyse tamam arkadaşlar. Hop. Git. Tamam aldık. Dur. Dur. Yolla bana pen. Ya. Hı. Lan. Senin o topuna neyse. Şimdi maç bitsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, maç bitti. Şimdi diğer görevime bakıyorum. Neymiş? Louis ile bir kill al. Ay iki kill al. Çok kötü yazı olduğu için. Size de görevler verin arkadaşlar. Selim görevli bu seri. Allah ne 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 tanrım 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 Bu arada bana harita söyleyin. Abi ben bir kill alamadım ki. Kill alalım. Lan kızma dur lan, kızma kızma. Bak kızıyor lu. Bir kill almak istiyorum. Hayır kızdırmayın. Lan oğlum. Vurma oğlum, vurma lan, vurma. Lan git. Bak abi ben niye kill alamıyorum? Birini öldüreceğim. Heh, bir kill. Diğerini bir kere daha öldüreceğim, bitecek abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Gözüktü. Yukarıda gözüktü. Geri sarıp izleyin. Aldım. Gözüktü. Geri sarıp izleyebilirsiniz. yirmi beş yavaşlık başlık izleyin. Hadi beş kere. Hadi izleyin. Hadi bak bir kişi daha alayım. Şöyle. Aha. Öyle bir kişi daha.
Aldım. Neyse görev tamamlandı. Diğer görev e, nasıl yazılım bu? İle iki kilo al. Şık şık iki kilo al değil. Yapamazsan bir mega kutu aç. Tamam. Şimdi lan o sütü değilmiş, Daryl'mış. Mal ya, nasıl yaz yazılmış abi. Lan yanlışlıkla deneye bastım senin ben. Diğer görev dediğim gibi Daryl'de iki kill valla. Ben nasıl alayım? Abi yerlerini söylemiyorsunuz ki. Tek hesaplaşma, savaş topu. Bilmiyorum. Bir kill aldım, bir kill. Ne yaptın? Gel gel, aynen aynen sen de gel. Gel oğlum gel lan. Gerizekalı. Allah'ım ya.
Abi nasıl bir şey ya? İki kill alamadım ki. Aha aldım. Hatta üç kill aldım. Sayılıyor Allah. <laughs> üç kill sayılıyor kanka. Bu arada ben Daryl'la bayağı iyi oynarım. Söyleyeyim ha. Daryl benim adamım. Ya biraz ölüyorum da yani Daryl benim adamım. Tek hesaplaşmada yargıda atarım. Oğlum niye kasıyor? Adam, adamın canına baktınız mı? Yavaşlatıp izleyin. Orayı ben söylemeyeceğim. Yavaşlatıp izleyin. altı yüz altmış altı canlı. Söyledim valla. altı yüz altmış altı canlı adam. Jetski. Efsane değil. altı yüz altmış altı. Bu şeytanın numarası. Adamın ismi niye? Neyse. Çok konuşmuyorum. Lan! Aga şöyle. Ne yapsam video gol oluyordu ya. Neyse şimdi diğer göreve geçelim. Dur, yeni görev gelmiş. Buradan gelmiş bu arada. Ee, şunu bir seç. Buradan yapalım. Şöyle, Frank ile ne diyor? Frank ile bir ulti doldur. Burada Frank ile ulti doldurmak zor. O yüzden burada deneyeceğim. Hadi bismillah. Yapıyoruz. I wanna see baby baby. Hadi bakayım, hadi bakayım Frank. Frank, Frank ödül doldurdum. Hemen dondu ki. Donmadı. Lan donması mı gerekiyor? Yok. Yani görevim tamamlandı. Hatta üç kere yaptım ulti. Evet, bayağı iyi. Ee, son görevmiş galiba bu. Ee, bakıyorum. Büyük ile Yapamadım. Dört. Son görev acımasız, yapamazsan iki mega aç. Bir. Tamam. Bu bir. Topu at ileri, zıpla. Hiç öyle bir şey yapmadım. Ben ultimi yaptım, geri zekalı. Neyse. Doldurdum. Attım. Abi iki ulti yarısıdır. O yüzden atmış. İki ulti yarısı olduğu için sayıyorum. Ya ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. elli kere aynı şeyi söyledim. Bye.